Çanı bıraktığın anda hissetmek zorundasın.
Bu adam tanrıça başlamış tamam.
Hiç göreceğimi düşünmediğim yollardan yürüyorum.
Benim manam yok ya.
Yeri geldiğinde şiddetle nezaket.
Manam yok yine. Burayı ittirmesi için talona çok ihtiyacım var. Adam ilk kez agro yaptı. Direkt ceza verdik.
Zihnimizi açık tutan takıntılarımızdır.
<laughs> Solo kill'in güzelliği ya.
İçimdeki fırtına
Adam level 6. Benim ultim yok.
sanatının sonu gelmez arayışlara adapte ol.
Ölümle yüzleş. Uy.
Bakış açını değiştir. Hepimiz birer çelişki yumağıyız.
Ultisi var ya. Dodge lan bir tane. Ananı. Ya.
Güzel renkler
Adam hiçbir şey yapamıyor oğlum. Gördüklerimi gör diyorum adama. Bitiyor işi gücü. Oh shit man.
tüm acılara tek başına göğüs geremez.
<laughs> Oğlum aynı hareketi mid lane'ine yapıyorum işte. Niye basıp ultini kaçmıyorsun? Ultin yok herhalde. <laughs> Hwei denen çarı, bozuk çarı mı oynuyorsun? Çara bakma. Kanka çok fedim be. <laughs> Base'imi bozmak isteyen kendisiydi adamın. <laughs> Plate'e vuracağım ama hocam. Aa. Plate'i de alıveren bari, ne yapalım. Yine base'imi bozmazsın umarım, ultin de yok ya. Gerçi cooldown'a girmiş midir emin değilim. Baya zor wave pushluyorsun. Helal olsun. Kanka bütün mage'ler bu tarz pushluyor ki. Ama.
En azından uyandırdığım hisleri hatırlayacaklar.
Niye beni bu tarafa sokmaya çalışmıyorsun? Ayakkabıları kazandırdık.
Keşke tablolarım aynı aklımdaki gibi görünse.
Aa.
Adım adım renk renk ilerleyeceğim.
Recruiting. Bir flash'a mahvolduk. Yarı canı gitti muhtemelen.
Duyguladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Aynen. Güzel.
Yaşam
Tüm takım buradayız ama adama yine solo kill atıyorum. <laughs> Bu bana ulti atsa bir anda kesebiliyor şey almadığımız için bizde.
İnsanların dedikleri değil, gösterdikleri.
Aynı eşyadan. Ananı avradını.
<laughs> Bildim.
Adım eserlerimde yaşayacak.
Oğlum ne korktum lan, adam titretti beni ha. Ölmemem lazım ya. Çok level'da öndeyim. Fazla XP veriyorum değil mi? Buna da Banshee hiç önerilen bir eşya değil.
Güzel renkler.
Bir de gideyim. Side'da durmam hiç worth değil ya. Cooldown'umuz çok çok az. Öyle bir sıkıntımız var. Şu an Banshee yerine şu eşyayı alsaydık bayağı can sıkardık.
Er geç sahnedeki yerini bulacağını biliyordu.
Oo, Talon.
Hayat akıp gidiyor, biz
Öldü galiba Vel'Koz. Aynen. Kaçsa W'sunu öldü ama.
Zihnimizi açık tutan takıntılarımızdır.
Ben nasıl yedim lan buradan?
Her fırça darbesinin bir mana
Medardalar. Dajin'le last oyun sonu görevi vardı, onu yapacaktık. Eğer onu ultimle öldürürsem bir şeyler kazanıyordum falan filan. 11-0-2. Bu kadar clean bir Hwei maçı beklemiyordum. S+.